Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere bilgisayarımda RAM yükseltmeyi anlatacağım. Asus bilgisayarım, evet bu şekilde. K53S modelimiz. Öncelikle bilgisayarımızın kasasını, arka kasamızı açıyoruz. 2 adet vida bulunmakta. Evet, bunları çıkarttıktan sonra evet bakın burada bir adet RAM'imiz bulunmakta. Hemen kontrol edelim. Evet, burada bakın 4 GB RAM'imiz. 2 adet slotumuz mevcut RAM için. Ben de bundan 4 GB'lık Kingston RAM'imizi yerine takıyorum. Evet, aşağıya doğru mandalını oturttuktan sonra cihazımızı çalıştırabiliriz. Evet, bazı bilgisayarlarda tek slot RAM için yer bulunuyor. Yani bu yüzden buna dikkat edin. Hani artırırım, 4'ü 8 yaparım gibi düşünmeyin. Bazılarında çünkü tek slot olduğu için içindekini söküp yerine takmanız gerekebiliyor. Bu yüzden mağdur olmayın. Buna dikkat edin. İnternetten yuvaları kontrol edebilirsiniz. İnternetten bakabilirsiniz. Ya da bilgisayarı açıp manuel olarak da görebilirsiniz. Şimdi tek kontrol edelim bakalım. RAM'imizi görecek mi? Biraz. Çünkü uyumlu olmayabiliyor bazen. Bilgisayar özelliklerini hemen kontrol edeceğiz. Evet, bakın burada 8 GB olarak görüyoruz. Evet, işlemimiz bu şekilde tamamlandı.